Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi beş, bir haftadan beri Kocaeli'de herhangi bir hastaneden göz randevusu almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Bana sabah onda almayı dene dediler. Bu cumartesi sabahı da deniyorum. Gördüğünüz gibi e, il Kocaeli, ilçe, hastane fark etmez diyorum. Göz diyorum. on beş günlük bir tarihi arattırıyorum. Ama karşıma gelen sonuç bu. Aradığınız kritere uygun randevu yok. Nereye gidiyor bu randevular? Randevu veremeyecekseniz bu sistem niye var? Randevu veremeyecekseniz o kadar hastane, o kadar doktor niye var? O kadar masraf, teknik ekipman niye var? Yani yüz seksen iki arıyorum, yine sonuç etmiyor. Günlerdir arıyorsun, yine sonuç etmiyor. Yani kim kim gözden muayene oluyor? Yani doktorlar nerede? Grevde mi? Yani nedir bu sıkıntı anlamış değilim. Yani bir göz randevusu bile alamıyoruz. Rezillikle karşı karşıyayız.